Merhaba sevgili yükselen koç burçları, yirmi dört otuz Nisan haftası burcunuzla ilgili yorumlar için hoş geldiniz. Biliyorsunuz Merkür Retrosu dönemindeyiz. on beş Mayıs dahil geri hareket devam edecek. Ee, ve Boğa burcunda sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor gerileme hareketi. yirmi Nisan'da da Güneş Boğa burcuna geçti. Güneş ikinci evinizi aydınlatacağı için gelirler, bütçenizle ilgili gündemleriniz ön planda olacak. Para konularına dikkat etmeniz gereken bir dönemde olacaksınız. Buna günlük alışverişleriniz de dahil sevgili koç burçları. Yeni girişimler yapmamaları, retro etkisiyle bir süre önce iş başvurusu yaptığınız yerlerden gelen geri dönüşler konusunda da dikkatli olmalısınız. Görüşmelerle ilgili tarih size bağlı olmayacağı için günlük hayatta öyle bir lüksümüz tabii ki olmuyor. Bunları erteleme şansınız tabii ki olamayabilir. Dolayısıyla en azından size verilen iş sözleşmesini imza aşamasında şartları iyi okuyup değerlendirip o şekilde imzalamanızı öneririm. Günlük hayatlarımız ve ekonomik koşulları göz önünde bulundurarak iş görüşmelerinizi on sekiz Mayıs sonrasına bırakın diyemiyorum. İmkanınız varsa bırakmanız tabii ki iyi olur. on sekiz Mayıs sonrası bütün iş başlangıçları, projelere başlamak, yeni sıfırdan olan şeyler için tabii ki uygun olacak. Merkür Retrosu iki sekiz aksınızı etkileyeceği için unuttuğunuz borçlar önünüze gelebilir. Bunlar vergi, sigorta, kredi borçları olabilir. Dolayısıyla para çıkışları söz konusu olabilir. Para konusunda iyi bir haberde bir süredir beklediğiniz, hatta unuttuğunuz birine borç vermişsinizdir. Arkadaşınız borcunu ödemek isteyecektir, ödeyecektir. E, tazminatlarla ilgili nafaka, e, aileden, eşten gelen bir süre gelmesini beklediğiniz paraların hesabınıza geldiğini görebilirsiniz. Geri ödemelerinizi gerçekleştirirken de hesap hataları yapmamaya her zamankinden daha fazla özen gösterin sevgili koç burçları. Takdim tehir denirdi eskiden, benim zamanımda demek istiyorum. E, rakamların hata sonucu yer değiştirmesi anlamına gelir. E, bu tip yanlışlıklar e, yapmamaya dikkatinizi çekmek isterim. Yani günlük Çalışıyorsunuz, bir iş yerinde ödeme yapacaksınız ve bu rakamların yerini değiştirmek çok şu an söylerken basit görünebiliyor ama bu tip hatalara dikkat edin sevgili Koç burçları. Takdim tehiri de yeni jenerasyon için söylüyorum. Benim dönemimdekiler tabii bu tabiri biliyorlardır. Venüs on bir Nisan'da İkizler Burcu'na geçti. yedi Mayıs akşamına kadar sizin üçüncü evinizde seyahat edecek. Üçüncü eviniz kısa seyahatler, her türlü yazılı, sözlü iletişimleriniz, ticari anlaşma, sözleşme ve bunların evrakları ile ilgilidir. Yakın çevre ve kardeşler, kuzenlerinizle olumlu yönde iletişimler devam edecek. Venüs bu konuda sizi olumlu etkiliyor. Bu üçüncü ev konularının hepsiyle ilgili seyahat, eğitim, sınavlarla ilgili olumlu gelişmeler sağlayabilir. Merkür Retrosu'nu da tabii unutmuyoruz sevgili Koç burçları. İlişkiler, iletişim anlamında, kendinizi doğru ifade etme anlamında da. E, ayrıca ticari anlaşmalar, sözleşmeler konusunda da e, okumadan, iyice değerlendirmeden, e, bir süzgeçten geçirmeden bir şeylere imza atmamanızı özellikle öneriyorum. E, bu her zaman için geçerli tabii Merkür Retroları için. E, Güneş yirmi Nisan'da ikinci evinize, para kaynakları, özdeğer evinize geçiş yaptı. E, güvenlik arayışınızı, kendinize verdiğiniz değeri sorgulayabileceğiniz, e, gelirlerinize odaklanabileceğiniz e, bir dönem olacak. Güneş size bu konuda e, motivasyon e, sağlayacak Boğa burcunda. Merkür Retrosu'nun da etkisiyle parasal alandaki iletişimlerinizde bir yavaşlama, prosedürlerde bir gecikme, bazı şeylere takılma e, olabilir. Eskiden beklediğiniz paralarla ilgili e, az önce de söylediğim gibi olumlu sonuçlar yaşayabilirsiniz. Hak edişleriniz, verdiğiniz e, borçlar, nafaka, mirastan payınıza düşen e, paraları almak, e, bunlar mümkün olabilir sevgili Koç burçları. Çünkü Kuzey Ay düğümü ve Güneş bu dönemde e, para kaynakları e, evinizde sizi destekliyor olacak. E, kredi, bir kredi başvurunuza olumlu cevap gelebilir. E, maddi anlamda tüm bu etkiler neticesinde bir rahatlama yaşayacaksınız. O imza kısımlarına biliyorsunuz dikkat ediyoruz. Tekrar hatırlatmış olayım. Diğer açılarına açılara geçmeden, diğer açıların etkilerine geçmeden önce de beş Mayıs'ta Akrep Burcu'nun on dört derecesinde Uranüsyen bir dolunay ay tutulması olacak. Ay tutulmaları dolunaylarda gerçekleşir. Yine para konularınızda bazı değişimler, bazı konuların kapanması, bitişler yaşanabilir. Bunu şimdiden söylemek istedim. Dikkatli ve uyanık olmanız gereken bir dönem olacak bu ay tutulması zamanı beş Mayıs'ta.
E, haftanın diğer etkilerine gelecek olursak yirmi dört Nisan Pazartesi ve yirmi beş Nisan Salı günü gerçekleşen çok olumlu açılar var. E, hafta geneline de etkileri yansıyor. Bunları belki şimdiden de hissediyor olabilirsiniz birkaç gün öncesinden. E, yirmi dört Nisan'da az önce bahsettiğim Güneş Kat kavuşum, e, Kuzey Ay düğümü kavuşumu ile yeni teklifler alabilir. E, yeni bir gruba, topluluğa, uzman olduğunuz bir konuda ilk projenizi ya da o alanda ilk olacak bir e, projeyi sunabilir, kabul görebilirsiniz. E, Merkür Retrosu'na rağmen olumlu ilerleyebilecek, kalıcı olabilecek etkiler söz konusu. Çünkü çalışmalarını zaten bunların önceden yapmış olacaksınız. E, Kuzey Ay düğümü yenilikler konusunda Jüpiteryen etkiler, şanslar, fırsatlar getirir. Güneşle kavuşumunda kendinizi istediğiniz gibi ortaya koymak, parlamak anlamında sizi destekleyecek bu kavuşumla sevgili Koç burçları. Aynı gün yine Venüs ve Ay İkizler Burcu'nda kavuşuyor olacaklar. Venüs ve Ay kavuşumu doğanın güçlerini ve realiteyi sembolize ederler. Bu nedenle beş duyunun keskinleştiği bir zaman dilimi olacak pazartesi günü. Örneğin boya sektöründe, kimya endüstrisinde çalışıyorsunuzdur. Boyayla ilgili, kokularla ilgili, gıda endüstrisinde tadımlarla ilgili çalışıyorsunuzdur. Ar ge çalışmaları yapıyorsunuzdur. Yani işiniz kokularla, renklerle, tadımla ilgili olacak. Bu zaman yeni formülasyonları denemek için çok uygun. Yani beş duyunun kullanıldığı üretim, Ar ge çalışmalarında diyeyim, yeni başlayan çalışmalar için çok güzel, olumlu zamanlardır. Yine Güneş sekstil Satürn açısı var. Güneşle Satürn'ün sekstil bir açısı var. İşinizde ya da ailenizde e, otorite figürü, figürü olan kişilerden e, çalışmalarınıza, kendinizi geliştirme ile ilgili büyük ya da küçük e, fark etmez destekler istemek için işvereninize, yöneticinize, çalışmanızla ilgili yeni projenizi, e, yaptığınız işle ilgili raporlarınızı, planlarınızı, gollerinizi anlatmak için e, çok destekleneceğiniz ve olumlu dönüşler alacağınız bir hafta e, olacak. Güneş kavuşum Kuzey Ay düğümü açısını biraz daha detaylandıracak olursak bu açıya ek olarak e, fırsat ve şanslar dedik, Jüpiteryen etkiler. Yeni bir gruba dahil olmaktan tutun da Bir, bu bir iş çevresi olabilir, sosyal hayatınız içinde olabilir, nişan, düğün gibi törenler, e, sosyal aktivitelerinizde parlayacağınız bir etki alacağınız anlamına geliyor. Yeni deneyimlerle ve toplumsal olması anlamını taşıyor çünkü Kuzey Ay düğümü e, burada yapacağınız aktivitenin ya da girişimin e, ya da işiniz toplulukları, e, grupları ilgilendiren bir konu üzerinedir. Bir fuarda olacaksınızdır, okulunuzda akademik bir çalışmanızı başarı şekilde, başarılı şekilde ifade edebileceğinizi ve devamında yeni teklifler, büyüme fırsatları getiren bir etki altında olacağınızı gösteren bir haftadasınız bu kavuşum etkisiyle. yirmi dört Nisan Jüpiter Ay sekstili ile de işe yeni başlamış olabilirsiniz. Yabancı dil konusunda kendinizi eksik hissediyorsunuzdur, bunu düşünüyorsunuzdur. E, işvereninizden bu konuda e, destek talep edebilirsiniz örneğin. E, sizi bir kursa e, göndermelerini, işte bedelini şirketin karşılamasını e, talep edebilirsiniz ve e, bununla ilgili olumlu dönüş alabilirsiniz. Ya da bir seminer, konferans, yurt dışı eğitimi, yurt dışı seyahati, işinizi geliştireceğiniz manada talepler elbette ve şirketin tabii ki oluşumun gücüne bağlı olarak, fırsatlarına, desteğine bağlı olarak. Çünkü bu açı büyüme ve gelişme fırsatı yaratan koşulları oluşturmak, öğrenmek, bilgileri birleştirmek, sentezlemek için çok kullanılan bir açıdır. İşiniz eski bilgilere dayalı bir iş olabilir. Arkeoloji, astroloji, istatistik olabilir. Eski bilgilerden faydalanmak için de güzel bir fırsat. Bu yeni bir teknik öğrenmek bu alanlarda. Daha önce iş yapmadığınız bir grupla güçlerinizi birleştirebilirsiniz. Yeteneklerinizle para yaratma konularında kendinizi geliştirmekle ilgili müthiş fırsatlar elde edebileceğiniz bir haftadasınız. Yine yirmi beş Nisan'da Merkür ile Mars'ın sekstil açısı ile geçmişte problem yaşadığınız kişilerle isterseniz çözüme dair bir orta yol bulabilirsiniz sevgili Koç burçları. yirmi altı Nisan'da Venüs ve Şiron'un sekstil bir açısı var. Bu açı etkisiyle eğer haritanız gündüz haritası ise Venüs annedir. Yani güneş doğduktan sonra ve güneş batmadan önce doğduysanız Venüs anneyi temsil eder haritalarınızda. Ve Venüs biliyorsunuz Kadın figürleri e, temsil eder. E, annenizin ya da böyle bir kadın figürün e, sizin yaranızı onarıcı bir e, şey yapacağını, bir derdinize derman e, olacağını söyleyebilirim. E, kalp kırıklıklarını onaracak biriyle karşılaşabilirsiniz. Yaralanmışlık duygusu e, duygusuna iyi gelecek bir e, diyalog içinde olabilirsiniz. Bir ilişki, bir etkileşim içinde olabilirsiniz bu kişiyle. E, karşı cinsten tabii e, bir kişiyi yara bandı olarak kullanmaktan elbette bahsetmiyoruz burada. Bir e, dostluk, uyumlu bir e, ilişkiden e, bahsediyorum. E, hali hazırda bir ilişki yaşadığınız biri varsa yoksa da fark etmez. Cinsel dürtülerin biraz arttığı bir açı etkisi de olabilir. Yani cinsellik isteğinin artması söz konusu olabilir bu hafta. Birliktelikler bu dönemde uyumlu ve tedavi edici olacaktır sevgili Koç burçları. Ay ve Mars'ın bir kavuşumu olacak yirmi altı Nisan'da. Agresif bir tutum, dür, dürtüsel hareket etme, inatlaşma enerjisi içinde olunabilir. Kendi iç dünyanızdaki çatışmalar sebebiyle öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Kısa bir etki olsa da farkında olmakta elbette fayda olacaktır. Bazen biliyorsunuz bir anlık hatalar geri dönülmez sonuçlar yaratabiliyor. Bir hatırlatma da evcil hayvanlar. E, tabii evcil hayvanlarınızı elbette tanıyorsunuz ama sokaktaki hayvan dostlarımıza besleme e, sebepli olsa bile çok fazla yaklaşmamakta fayda var. Çünkü bu açı etkisiyle bir huzursuzluk duyacak e, hayvanlar, e, öyle bir şey hasıl olacak. Dolayısıyla tanımadığınız e, hayvanları seveyim ya da besleyeyim diye çok fazla bugün içinde e, yaklaşmamanızı tavsiye edebilirim. Çünkü dürtüsel davranacaklar onlar da istemeden. E, ve e, tabii ki genel olarak e, hayvan dostlarımıza e, bugün özellikle çok e, anlayışlı ve şefkatli davranmamız e, gerekiyor. Daha sabırlı olmamız gerekiyor. Ay ve Mars'ın ortak kelimeleri e, kan, sıvılar ve bağışıklık sistemidir. E, dolayısıyla kazalar, çarpmalar e, gibi durumlara karşı da e, tabii ki olumsuz şeyleri farkında olalım diye söylüyorum. Kan kaybına sebep olacak e, bu tip e, dürtüsel e, yaklaşımlardan, düşmelerden, kazalardan e, kendinizi sakınmaya çalışın sevgili Koç burçları. yirmi yedi Nisan e, Ay ile Jüpiter'in bir e, karesi olacak.
Günün ilk dakikalarından itibaren olacak e, bu kare. Memnun olmadığınız, artık size zarar verdiğini, sizi e, tembelleştirdiğini düşündüğünüz, e, kalıplaşmış bir arkadaş e, alışkanlıktan, e, bir arkadaşlıktan, e, ilişkiden, bağlardan, bunlar gelenek e, bile olabilir. E, bunlardan kurtulma vakti. E, öğle saatlerine kadar abartılı davranışlardan e, kaçınmanızda fayda olacaktır. Aşırılığa çok açık bir zaman dilimi çünkü. İçgüdüler, savunma mekanizmalarının tavan yaptığı bir e, zaman olacak. Olumlu bir yanı şanslı bir e, tesadüf yoluyla birdenbire e, ihtiyacınız olan bir şeyin e, önünüze gelmesi söz konusu olabilir. Mekanlarda da su basmasına karşı tedbirlerinizi almanızı tavsiye ederim. Önüne geçilemez, durdurulamaz bir e, sonuç olabilir. yirmi yedi Nisan'da Mars'la Şiron'un bir karesi var. Ay da Aslan Burcu'na geçmiş olacak yirmi yedi Nisan sabah dokuz buçuk gibi. Dolayısıyla Ay Aslan'dayken egosal hareketlerin arttığı bir zaman diliminde olacağız. Mars-Şiron karesi de benliğimizde yer eden eskiye ait bir yaranın aktifleşmesiyle ailenizdeki kişi ya da kişilere, özellikle anne babanıza aynı yarayı yaşatma his, hissi, isteği, ihtiyacı hakim olabilir. Sanki bir intikam duygusuyla hareket etme isteği olacak. Kırıcı davranışlar sergileyebilirsiniz. Can yakmak isteyebilirsiniz. Farkında olalım diye bunu da hatırlatmak istiyorum. Bu tür davranışlardan uzak duralım sevgili Koç burçları. Bu açıda fiziksel olarak da çarpma, vurma, düşme sonucu yaralanmalar, kırıklar, kesikler, kanamalar söz konusu olabilir. Aile fertlerinizin, aile büyüklerinizin düşmeleri, biliyorsunuz onlarda kırıklar çok fazla e, sakıncalı e, yaşları itibariyle. E, bunlarla ilgili alabiliyorsanız e, tedbirler almanızı tavsiye ederim. E, etkisi de pazartesiden itibaren geçerli olacak sevgili Koç burçları. yirmi sekiz Nisan'da Plüto sizin on birinci evinizde. E, topluluklar, arkadaşlıklar e, evinizde gerilemek üzere durağa giriyor. E, e, şu an Plüto Kova burcunda. E, sizin arkadaşlıklar, e, sosyal çevreniz, sosyal medyanızla ilgili alanda, e, bu çevrelerdeki ilişkilerinizle ilgili bağlantılarınız sayesinde büyük bir atılım yapılması beklenir ama türlü e, engeller olacaktır bu gerileme döneminde. İdealleriniz, e, gelecek günlere ait planlarınız, umutlarınız, sosyal çevrenizde e, büyük değişimler e, içinde olacaksınız.
Gerileme döneminden bahsediyorum tabii. yirmi sekiz Nisan akşamı Plüto bu etkileri yaşayacağınız dört Mayıs akşamına kadar durakta olacak. dört Mayıs'tan itibaren gerileme başlıyor. Bu dönemde az önce bahsettiğim konularla ilgili artık idrak ettiğiniz, ulaştığınız farkındalıklar sizi bu alanlarda ileriye taşıyacak konular olacak sevgili Koç burçları. Dolayısıyla bir aksiyon almayın bu dört Mayıs'a kadar. Arkadaşlıklarınız menfaate mi dayalı, sizi sömüren ilişkiler mi yaşıyorsunuz şeklinde bir düşünün, değerlendirin. Dediğim gibi bu konular sizi ileriye taşıyacak daha sonra. on bir Haziran iki bin yirmi üçte de Plüto Oğlak, Oğlak Burcu'na, <laughs> Oğlak Burcu'na geçecek. Bu etkiler uzun vadede olacağı için ayrı bir videoda bunları açıklamayı düşünüyorum. yirmi dokuz Nisan'da Ay ile Jüpiter'in bir üçgeni var. Üçgen açısı. Bu açıyla ilgili bir uyarı yapmak istiyorum. Görmek istediğinizi görüp duymak istediğinizi duyacağınız, bir günde olsa böyle bir etkide olacaksınız. Aşırı rahat olabilirsiniz, aşırı iyimser olabilirsiniz. Dolayısıyla bazı e, detayları gözden kaçırabilirsiniz bu rahatlık yüzünden. Size verilen sözlere çok itimat etmemeye, siz de tutamayacağınız sözler vermemeye dikkat edin sevgili Koç burçları. Meditatif çalışmalar için uygun bir zaman, maddi manevi ihtiyaçların da büyüdüğü bir evre olduğu için alışveriş de aşırıya kaçılabilir. Fazla yemek yeme isteği olabilir. Bunlara dikkat edin. Şiron Mars tetiklemesiyle ilgili düşme, yaralanma, vurma, çarpma etkilerinden, kesiklerden bahsetmiştim. Ay Jüpiter üçgeni de az önce bahsettiğim etki sıvılarla ilgili durdurulamaz bir etki verecektir. Farkında olarak ani hareketlerden, dürtüsel hareketlerden kendinizi sakının. Dediğim gibi çok iyimser olabileceğiniz, bütün güne yansıyacak bir huzurlu bir yanı var. Ee, az önceki handikaplara dikkat ederek rahatlatıcı etkisinden faydalanmanızı diliyorum. yirmi dokuz Nisan'da Mars'la Uranüs'ün sekstil açısı var. Spontan hareket etme e, hakim olacaktır. E, yine e, para kaynakları yaratmayla ilgili aile büyüklerinden ummadığınız bir e, destek almak, farklı bir girişim, farklı normalden e, e, size marjinal gelen e, farklı bir şeyi e, denemek isteyebileceksiniz. Biliyorsunuz Merkür Retrosu sıfırdan bir fikir ve proje e, için e, uygun değil. E, girişiminizi başarısız kılabilir. E, yani etkiyi zayıflatabilir. E, Durakla birlikte on sekiz Mayıs sonrasını beklemek yerinde olacaktır bu yeni deneyeceğiniz şeyler için. E, mecburen hatırlatıyorum ya, bu retro çok can sıkıcı ama yapacak da bir şey yok tabii ki. Bunu bir değerlendirme süreci, tamamlama süreci olarak e, göreceğiz. Öyle yapmamız gerekiyor. E, sizi kısıtlayan kişilerden, e, olaylardan, gereksiz e, belki bir süredir bir şey yapıyorsunuzdur ama canınız da sıkılıyordur. Bir şekilde evet demişsinizdir, üstlenmişsinizdir. Bu gibi sizi kısıtlayan, daraltan şeylerden e, özgürleşebileceğiniz bir e, etki verecek Mars-Uranüs sekstili. E, yalnız dürtüsel, spontan hareket etmek tehlikeleri ve güvenlik açıklarını da beraberinde getirecektir. E, bunlara da e, dikkatinizi çekmek istiyorum. E, Pazar günü Ay Satürn e, karşıtlığı yaşanacak. E, baskılanmış hissedebilirsiniz. Kaygılarda, korkularda bir artış e, olabilir. E, yürüyüş yapabilirsiniz, doğaya çıkabilirsiniz. E, dışarıda vakit geçirmek size e, iyi gelecektir. Başak etkisiyle, Ay Başak etkisiyle de yarım kalan, yine e, Ay Satürn'ün de destekleyici etkisiyle yarım kalan işlerinize e, odaklanabilirsiniz. E, elemeler yapabilirsiniz. E, Satürn elemeler demektir. Yani gereksiz e, kullanmadığınız şeyleri e, temizlemenin yanında e, eleme işlemleri yapabilirsiniz. E, bu hafta söyleyebileceğim e, burcunuzla ilgili bunlar, bunlardan ibaret. beş Mayıs'taki ay tutulmasını tekrar hatırlatmak istiyorum. Gelir gider dengesiyle ilgili, para kaynaklarıyla ilgili yine tamamlanmalar yaşayacağınız önemli bir tutulma beş Mayıs'ta. Ayrıca Uranüsyen etkiler taşıdığı için de Uranüs'le Uranüs işin içinde olunca ve zaten boğada olunca deprem haberleri e, duymak her zaman beklenir. Yine böyle bir e, depremle ilgili şeyler e, duyabiliriz. Umarım e, kimseye zarar gelmesin e, olursa da böyle bir ihtimal, böyle bir risk e, var zaten. Bunu artık hepimiz biliyoruz, farkındayız. E, ay tutulmaları dediğim gibi bu konuları tetikleyen e, olaylardır, etkiler verir. Hem Uranüs e, olması hem ay tutulmasının olması. E, bunu da hatırlatmış olayım. E, hepinize harika bir hafta diliyorum. Güzel etkilerden faydalanmanızı diliyorum. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.